Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür.
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele şu an Kızılcahamam'dayım. Tam belediyemizin yanında gördüğünüz gibi şehitlerimizin ağacı, yani bütün şehitlerimizin burada künyeler asılı. Yaklaşmam yeğenim, kameramanım bugünüm Seymen benim, Seymen Alıcı.
Eymen Alıcı.
Eymen mi? Ben Seymen'le Eymen'i karıştırıyorum. Eymen Alıcı kameranın. 10 yaşında kameramanım. Gördüğünüz gibi burada şehitlerimizin birer birer künyesi. Zaten az sonra ben de size yakın mesafe göstereceğim. Buradan da nereye gidiyoruz? Şehit anıtlığına gidiyoruz. Orada çok harikaymış. Çok güzel yer buraya. Ben oraya gidiyorum.
Evet sevgili dostlar, şu an Kızılcahamam'dayız ve bu ağaç şehitler anıtına yapılmış bir ağaç.
Bunlar
Gerçekten harika bir yere böyle.
Evet,
Görüyorsunuz her şehidimizin künyesi asılı burada. Böyle biraz yaklaşım.
buradaki bunları çalan adi şerefsizlik.
15 Temmuz'da şehit olan vatandaşlarımız.
Okey yapmasam. Bazıları bize o kadar kişi var mıymış ya? Buradan en az kaç bin lira?
Burada Lütfi Gülşen, Mehmet Gülşen, Hakan Gülşen, İbrahim Ateş, 15 Temmuz'da şehit olanlar. Ve bunlar da şehit askerlerimizin künyesi. Şu an Kızılcıhamam burası. Evet sevgili dostlar, şu an Kızılcahamam'dayız ve Eğitimci Nuray Yeşil Müzesi'ndeyiz. Burada şehitlerimize yönelik müzeymiş. İçeri bir girelim, bakalım neler var. Neler güzellikler bekliyor. Şöyle. Haydi bakalım. İçeride tarih dolu çok güzel yerler var. Çekim yasak mı, serbest mi? Ha, pardon. Evet sevgili dostlar, çekim yasak olduğu için kısa bir görüntülüyorum. Evet, gördüğünüz gibi hep Kızılcahamam'ın antikası buralar.
Biraz sesli konuşalım.
Kızılcıhamam Belediyesi'nde çalışıyorum. İsmim Melahat Taşkın. Burada görev, geçici olarak görev yapıyorum. Severek yapıyorum görevimi de.
Bize tanıttın, yüreğine gönlüne sağlık.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
İnşallah çoluk çocuk var mı? Torun var mı?
Var bir torunum yeni oldu, bir kızım bir oğlum var. Sizler bizim başımızın tacısınız. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim. İçeri çok güzel. Yani sevgili dostlar, kamera yasak olduğu için ablam bana bir tane müsaade verdi.
Her zaman bekleriz. Güzel.
O da yurt dışından geldiğim için, yani özel geldiğim için verdi. İçeri görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok harika yer. Kızılcahamam'dayız. Tam şehit ağacının yanında Eğitim Nuray Yeşil Müzesi'nde Jackie Murat'la yollarda izliyoruz. Sizlere güle güle.
Sağ olun. Allah'a emanet olun. Güle güle.